Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere Osmanlı mutfağından harika lezzetiyle favori çorbalarınızdan biri olacak çeşmi nigar çorbası tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. 1,5 su bardağı kırmızı mercimeği güzelce yıkayıp düdüklü tencerenin içerisine alalım. Üzerine 1 adet kuru soğan, ben 1 su bardağı kadar daha önce hazırlamış olduğum kemik suyunu ekledim. Siz isterseniz 1 adet bulyon da ekleyebilirsiniz lezzet vermesi açısından. Üzerine yaklaşık 6 su bardağı kadar su ekleyip tencerenin kapağını kapatalım ve tencerenin düdüğü öttükten sonra kısık ateşte 15 dakika kadar pişirelim ve daha sonra çorbayı blenderdan geçirelim. Çorbanın meyanesi için 1,5 yemek kaşığı kadar tereyağını tencerenin içerisine alalım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip eritelim. 1 tepeleme yemek kaşığı kadar un ekleyip birkaç dakika kadar kavuralım. 1,5 su bardağı su ekleyelim ama suyu azar azar ilave edelim ki ve sürekli karıştırarak topak topak olmasın. Kaynama noktasına geldiğinde ocaktan alıp çorbanın üzerine ilave edelim. Karıştıralım ve orta ateşte çorbayı kaynamaya bırakalım. Bu sırada çorbanın terbiyesini hazırlayalım. Bir kasenin içerisine 1 adet yumurta sarısı ve üzerine yarım limonun suyunu ekleyip karıştıralım ve üzerine 1 su bardağı süt ekleyelim. Daha sonra kaynamakta olan çorbamızdan üzerine 1-2 kepçe kadar ekleyip karıştıralım. Yavaş yavaş çorbanın içerisine dökerek sürekli karıştıralım. Çorbamız kaynayana dek karıştırmaya devam edelim. Yeteri kadar tuzunu da ekleyip kısık ateşte 5-6 dakika kadar pişmeye bırakalım. Ve çorbamız servis için hazır. Kıvamı benim için güzel. İsterseniz siz de kendi damak zevkinize göre su miktarını arttırıp eksilterek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Üzeri için 3 yemek kaşığı sıvı yağ kızdırıp üzerine 1 dolu tatlı kaşığı toz biber ve 1 tatlı kaşığı nane ekleyip birkaç saniye karıştırıp ocaktan alalım ve çorbamızın üzerine gezdirelim. Sıcak sıcak servis edebiliriz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.